Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Hatay usulü çok güzel tantuni yapacağız. Tavuk tantuni yapacağız. Hemen tarife geçmek istiyorum. Benim şöyle iki parça göğüsüm vardı. Ben onları ikiye böldüm. Şimdi küçük küçük parçalara ayıracağız. Şöyle kesiyorum. Küçük küp küp parçalara ayıralım. Tavuk göğsümü ben küçük küçük doğradım gördüğünüz gibi. Şimdi 2 yemek kaşığı sıvı yağ tencereme aldım ve tavuklarımı içerisine ekleyeceğim. Ocağımın altını açtım ve güzelce pişmelerini bekleyeceğim. Suyunu çekene kadar kavuracağız. Hafif suyunu çekmeye başlayınca içerisine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz ve tereyağımızın da güzelce içine geçmesini bekleyelim. Çok güzel bir şekilde pişiyor gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar içerisine 1 çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar toz biber ekliyorum ve 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum ve karıştırmaya devam edeceğim. Daha sonra altını kapatacağım. Şimdi kapağını kapatacağım ve altını kapatacağım arkadaşlar. Ve biz de bu arada soğanlı salatamızı yapacağız. Soğan salatamız için bir demet maydanozu yıkadım temizce arkadaşlar. Şimdi doğrayacağım. Maydanozlarımı doğradım. Şimdi karıştırma kabıma alabilirim. Şimdi soğanımızı doğrayacağız. Soğanımı soydum. Şöyle ikiye bölüyorum ve şöyle dilim dilim yapacağım. Bu şekilde maydanozlarımın içerisine katacağım. Şöyle elimle ayırıyorum hepsini. Tek tek ayrılıyor zaten, çok kolay. Bu şekilde ayırdıktan sonra maydanozlarımın içerisine katıyorum. Ve güzelce karıştıracağım. Şimdi bir kenara aldım bu karışımımı. Domateslerimi doğrayacağım. Ben 2 tane domatesi şu şekilde dilim dilim doğruyorum. Ve domateslerimi de ayrı bir kaba alıyorum. Soğan salatamızın içerisine 1 tatlı kaşığı kadar sumak ekliyorum ve 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Güzelce karıştıracağız. Lavaşımızı tantunimizin sosuna batırıyoruz. Şöyle yağına batırdım gördüğünüz gibi çok az ve soğanlı karışımımdan içerisine dökeceğim. Şu şekilde hazırlıyorum. Ve tavuğumuzdan şöyle koyuyorum. Şöyle domates ekleyeceğim. Ve ben limonu direkt üzerine sıkıyorum. Daha sonra dürüm yapacağız.
Tantunimiz hazır. Ben yanında patates kızartması ve soğan halkasıyla servis ediyorum. Yapanların ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.